Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Bugünkü konumuz size dair bir planı var mı aklınızdaki kişinin ve neler olacak? Kısaca onlara bir bakmak istiyorum. Umarım sağlıklı ve güzel bir gün geçirmişsinizdir. Artık yavaş yavaş e, haftanın içerisindeyiz ve bir dolunaya doğru gidiyoruz. İkizler dolunayı, sert de bir dolunay. Yine sert sayılabilecek bir dolunay en azından diyebilirim. Ve on üç derecede olacağı için de ölüm kartına geliyor ve bu ölüm kartına gelmesi artık zihinde bir şeylerin ölmesi anlamına geliyor. Yani biz artık zihnimizde bir şeyleri durduracağız. Yani çok düşündüğümüz kargaşalar, sorunlar, sıkıntılar artık biraz daha böyle yavaş yavaş bizi o karmaşanın içinden belki hemen çıkarmayacak. Ama artık aklımızı veya işte bir şekilde kalbimizi, hani böyle bazen artık kalbimizi duyamaz hale geliriz ya o zihin kargaşasından. Biraz böyle estireceğimiz, böyle kendi kendimizi birden düşünürken, kavga ederken kendimizle bulabiliriz. Bir gün isteyip bir gün istemeyebiliriz. Birden soğuyup birden tekrar yeniden bir aşk böyle bir burnumuza tütebilir. O yüzden aslında bu dolunay içerisinde biraz hava elementi bir dolunay olduğu için estireceğimiz, biraz böyle kendimizle kavga edeceğimiz bir dolunay gibi de görünüyor. Şimdi burada bakmak istiyorum. Ee, eril enerjilerin bir planı var mı size dair ya da ne oluyor ve daha sonra ne olacak diye. Gelin bakalım. Hoş geldiniz. Lütfen likelayalım. Yani beğenelim. Hepiniz şu an birer tane bir like gönderirseniz gerçekten beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Ki bu enerjinin de içinde olalım. Yoksa burada seyretmeniz hayatınıza bir şekilde e, bu enerjiyi almanız alma verme dengesiyle oluyor. Gelin bakalım şu an aklınızdaki kişiler sürecin içerisinde neler yapıyorlar, neler düşünüyorlar, sizinle alakalı da bir planları var mı? Hayat enerjilerinin içinde hemen şöyle bir bakmak istiyorum. Evet. Hemen ne durumdalar? Allah'ım, deste sonunda valide geldi, bakar mısınız? Ve altında da art tart. Demek ki gündemde şu an bir valide enerjisi var. Hadi bakalım. Şöyle, aa burası da çift gelmiş. Kendiyle kavga ediyor şu an. Veya hayatında bir üçüncü kişi varsa maddi olarak bağları olan, işte bu madde planında illaki bal, e, illaki sorunlar ya da bu madde planı para olacak diye bir şey yok. Yani oradaki sorumlulukları olarak, geçmişteki sorumlulukları olarak kişi al- olarak alabilirsiniz. Ben niye konuşamıyorum? Aa, sanki böyle ilk defa yayın yapıyormuşum gibi. Çok enteresan. Besmele çekelim.
Gelin bakalım. Nazara mı geldim? Bir nazar duası okuyun. <laughs> Şimdi çok güzel. Aklınızdaki kişilerle alakalı baktığımda şu an sizin onu dört dörtlük beklediğinizi düşünüyor. Ama şu an hayatında muhtemelen dört dörtlük bir şekilde de yoksunuz. Ve bu yüzden de diyor ki merak ediyorum ama bir taraftan da işte kurnazlık yapıp böyle senden haber almaya çalışıyorum. Ne bileyim bir yerlerde görmüyorsa, duymuyorsa, bilmiyorsa sizin ne yaptığınızı veya artık son konuşmalarda, son görüşmelerde ne olduysa siz sanki böyle artık ondan çapanızı almışsınız ve bir şekilde uzaklaşmışsınız ya da uzaklaşmak üzeresiniz diye düşünen bir aklınızdaki kişi var ve kaybetmek istemiyorum dediği de bir enerji var. Bir taraftan arzu, tutku enerjisi, yoğun aşk enerjisi çok yüksek. Bir taraftan kendi hayatında ben tutumumu değiştirmeliyim ve ben bir şeyleri başarmalıyım. Duygusal olarak gidemiyorum. Sen çok böyle kendi hayatına odaklandın ya da kendi halinize, giyiminize, kuşamınıza, hiçbir şey değilse de kendi kalbinizin hürmetine artık geriye çekildiğinizi de söylüyor, düşünüyor. Ama diyor ki işte etrafımda bakar mısınız? Uğraşmam gereken sorumluluklarım var diyor. Bakın burada çok beklemişsiniz. Siz de işte bir şeyler istiyorsunuz. Yine hayatında iş ortağıdır, ortağıdır veya ne bileyim eski eşidir, eşidir, işidir, çocuklarıdır, ailesidir, arkadaşlarıdır. Yani burada da yine sorumluluklarının olduğu, biraz böyle bu sorumlulukların paraya dayandığı, sizin çok fazla artık bir şekilde beklemekten artık yorulduğunuzu, belki yaşlandığınızı, hani şu da olabilir, artık yaşlanıyorum, artık yaşım geçiyor veya artık sorumluluk istiyorum ya da kaç yıldır bekliyorum ya da kaç aydır bekliyorum dediğiniz bir enerjinin içindeyseniz, biliyorum, hepsini görüyorum, hepsinin farkındayım. Yani burada ben farkındalık enerjisindeyim gündemde. Ama bir tilkilik yapmak zorundayım diyor burada aklınızdaki kişiler. Oysa ki arzusu, tutkusu, sevgisi ve burada artık bir şeyi yapabilir enerjisi çok yüksek. Ama sadece hayatımdaki e, potansiyel enerjiler, yani oradaki sorumluluğunu aldığım kişiler, olaylar, durumlar, işler her neyse hem beni çok yoruyor hem dengemi bozuyor ve ben buradan yol alana kadar, bakın ben buradan yol alana kadar bir müddet en azından geçici olarak senden de bir uzaklaşıyorum dediği bir enerji var ki buradaki uzaklaşma, aşktan uzaklaşması, belki sizden uzaklaşma, biraz böyle işlerini yoluna koymaya çalışma. Çünkü burada yıldız kartıyla beraber sizinle bir konuşması, görüşmesi, artık sizden bir şans istemesi şu an yüksek ihtimal. Ama bir prens edasıyla geliyor. Yani burada bir kral enerjisi ya da bir şövalye enerjisi açıkça görmedim. Sadece buradaki şövalye enerjisi burada.
Geçmişte ne olduysa artık sizi biraz inatlaştırmış. O yüzden böyle bir şövalye enerjisinde bir kupa şövalyesiyle duygularını bir alıp gelme ihtiyacı var. Ama diyor ki bir şekilde tutumumu da değiştirmem de gerekiyor dedi. Yani bir planı var mı size dair? Bir kurnazlıkla gelmek. Ne bileyim daha önce sizi işte bir bıktırdıysa, üzdüyse, kırdıysa, öfkelendirdiyse ya da çok beklettiyse ancak kurnazlıkla geleceğini düşünen, bazı fırsatları kaçırdığı için de dört dörtlük gidemem belki şu an ama en azından gidiyormuş gibi yapayım ya da bir şekilde artık evet ona çok değer veriyorum. Bakın maddi manevi siz gerçekten güçlü de olabilirsiniz. E, aranızda yaş farkı olabilir, kültür farkı olabilir. Aradaki fark her neyse biraz böyle onun sizinle aradaki dengeyi tutturmakta zorlandığını da düşünen bir aklınızdaki kişi görünüyor şu an. Ama Nil Nehri ile beraber işlerin yoluna gireceğine, bir dengeye geleceğine de inanan gerçekten bir aklınızdaki kişi var. Yani çünkü ben bir şeylere çok emek veriyorum. Evet şu an dengem bozuk. Hayatımda bazı şeyler sonlanıyor veya artık sonlanma yoluna doğru gidiyor. Ama ben bunu tilkilikle bir şekilde kavramaya, hayatımı bir şekilde toparlamaya da çalışıyorum. Çünkü güvenmiyorsun dedi. Bakın çapa kartıyla artık bir çapanızı almış gidiyorsunuz. Bir burada güven probleminin olduğunu, güvenmediğinizi, artık kendi hayatınıza döndüğünüz için de ya sadakatle alakalı bir durumunuz, bir sorununuz, sıkıntınız olabilir. Veya bir yalan dolan veya ailesi, aile sorumlulukları olabilir. Gelmediği için artık gelmeyeceğine inanmış olmuş olabilirsiniz. Nasıl konuşuyorsam. <laughs> Ama buradaki deve kartıyla beraber sorumluluk ve uyum söz konusu. Sabrınız ödüllendiriliyor. Yani burada gerçekten hayatında ciddi bir baskı var şu an aklınızdaki kişilerin ve bu baskıdan uzaklaşmak için önce bir sizden uzaklaşmış olarak da görünüyor. Burada aklınızdaki kişilerin hayatında. Peki bu hayatındaki baskı nedir diye şöyle bir soralım aklınızdaki kişiye. Bazılarının maddi sorunları, maddi sıkıntıları var. Sefalet ihtişamlı hükümdarın nurudur diyor. Gerçekten burada bu direkt zaten gündemde elmas kartı biraz madde kartıdır bu. Ve ben artık şu yokluktan varlığa çıkma enerjisiyle bir şeyler yapacağım ve ancak ondan sonra artık karşına çıkacağım diyor. Veya var olan bir, eğer bir üçlü ilişkiniz ya da üçüncü bir durumunuz varsa orada işte e, parasız kalmaktan, ne bileyim işte varlıklarını kaybetmekten korku, korkuyor olabilir. Bütün gücünü, maddi manevi gücünü kaybedeceğinden korkuyor olabilir. Buna rağmen bir yola çıkıyorum, buna rağmen bir şeyler yapacağım. Ama işte şu anda tilkilik yapıyorum dediği enerjide görünüyor şu an aklınızdaki kişilerde.
Bir planı var mı? Yine bir kurnazlık yapıp gelmem lazım. Şu güven problemini halletmem lazım dediği bir enerji var şu an. İnanılmaz başım ağrıyor ve bu baş ağrısının şu an yoktu. Yani oturur oturmaz başladı. Bu baş ağrısının şu an aklınızdaki kişilerde, yani eril enerjilerde olduğunu da düşünüyorum. Peki ne olacak bu durum sizinle beraber? Hoş geldiniz. Lütfen likelayalım. Likelayalım ki hayatınızda bu enerjilerin içinde olalım. Annem gel. Bugün yavru bir kedi evlat edindim. Sokaktaydı. Çok minnoş. Şu an adını Chanel koyduk. <laughs> Annem gel. Çok güzel. Biraz nazlı hırpalayacak Mars'la diye çok korktum açıkçası. Ama Chanel'de de daha tam da böyle kalamadım. Bir isim, videonun altına isim de yazabilirsiniz, önerebilirsiniz. İsimlerini beraber seçebiliriz. Bilmiyorum, şu an Chanel olarak gidiyor. Mars düşündüm. Biliyorsunuz bir Mars'ım var. Mars'ta şu an bir iş kurdum. Onun ismi. Annem. Arkada miyavlıyor şu an minnacık. Birkaç aylık bir bebek. Şu an veterinerden geldik. İşleri hallettik. Kızım artık yeni maskotumuz oldu. Çok güzel. Şu an kalkıp göstermeyi çok isterdim ama köşe bucak kaçıyor ürktüğü için. Annem. Gel kızım. Kötü bir durumdaydı. Çok ağladım bugün. Gerçekten çok üzüldüm. Ama çok şükür artık evi var kızımın. <laughs> Artık evimizde. Evet. Gelin bakalım. Şimdi ne olacak bu durum dediğimde berbat şu an kupa beşlisi. Şu an kupa beşlisi. İşin içinden çıkamıyor. Şans istesem istemiyorum. Belki yüzüm yok, belki fırsatım yok, belki sorunum çok. Bir taraftan pişmanım, bir taraftan sıkıntılıyım. Gel, gel, gel. Ne yapacağımı bilmiyorum ama seninle de bir tekrar şans istiyorum dedi. Yani ben bu durumu, her iki durumu da artık bakın, bir tarafta para, madde dünyası, sorumlulukları, bir tarafta kalp. Ve ben bir şekilde başaracağımı biliyorum. Olayların öyle ya da böyle benim hayrıma döneceğini biliyorum. Evet şu an bakın Attart geldi burada. Evet şu an burada her ne kadar sen böyle yıldız gibi parlasan da Attart enerjisiyle sen benim için büyük bir şanssın ve ben senin için, senin yanına gelmek için elimden geleni de yapacağım dedi. Ve buradaki enerjinin içerisine baktığımda maalesef burada bu mızmız, isteksiz ki Ebrahat'la beraber geldi. Ebrahat biliyorsunuz aslında iyi bir aile babasıdır, iyi bir iş sahibidir, konumu vardır, durumu vardır ama çok narsist de bir enerjidir bir taraftan da, iyi bir babadır.
Eğer böyle bir durumu varsa ve isteksiz mızmız bir enerjilerin içindeyse de artık bakın burada ölüm kartıyla Persefon ve Plüto'yla beraber geldi. Yani artık buradaki ölümle hayatında ciddi bir şeyler de bitiyor. Eğer ki hayatında bir partneri varsa bildiğiniz, burada kesinlikle artık amacına ulaşana kadar da şu an sessiz sakin oradaki bir sorunun değişip dönüştüğünü, ki burada haç kartı da geldi zaten. Orada bir şeylerin gerçekten o sıkıntıların vicdanen rahatsız hissettiği durumlar varsa artık onlar yavaş yavaş da bitmeye de başlamış. Çünkü diyor ki artık değişiyorum, dönüşüyorum, yani görüyorum dedi. Bakın eğer üçüncü bir kişi ya da durum, ister ailesi olsun, ister annesi olsun, ister hayatında birisi, yani bir partner enerjisi artık varsa kesinlikle burada artık ben bir şeyleri görüyorum ve netim dediğim bir enerji var. Bir kale enerjisi ve bir kapı. Bakar mısınız? Bir taraftan bir kapıdan geçmek için uğraşıyorum diyor ve bunu aşk olarak alıyorum. Evet, gerçekten duygularımdan emin olarak geçmek istiyorum. Evet, kale gibi sağlamsın. Evet, bütün her şey havada. Şu an ne yaparsanız yapın, aklınızdaki kişinin şu an her şeyi havada. Ve burada bu havada enerjisi, size gelecek olan haberlerde havada asla şu an göremiyorum, edemiyorum diyor olabilirsiniz. Ya da o sizi göremiyordur. Ama buradaki enerji ne oluyor diyorsanız gerçekten şu an kara kara kendi hayatında hem ölüm kartı geldi, hem burada e, kupa dörtlüsü geldi, kupa beşlisi geldi. Yani biraz böyle ciddi ciddi burada yine ayrıyetten kılıç dokuzlusu geldi. Yani burada ciddi bir sorunu var hayatınızdaki ya da aklınızdaki kişinin. Ve burada bazıları e, maddi olarak sınanırken bazıları manevi olarak sınanmış, bazıları aile büyüğü, yakın arkadaş, akraba veya aileden birisini veya aile gibi gördüğü birisini kaybetmek olabilir. Böyle sınanmış olabilir. Daha yeni yeni kendine gelen, her ne kadar ne olursa olsun bakın bütün sıkıntılara ve mücadelelere son verip yeni bir hayata başlamak. Yani burada bir döngüyü kapatıyor aklınızdaki kişiler. Siz alırsınız, almazsınız. Bu başka bir şey. Şu an size diyemiyorum ki çok çok böyle büyük büyük enerjilerle geliyor diyemiyorum. Evet, seviyorum diyor, oturuyor. Sen benim için büyük bir şanssın diyor, oturuyor. Yine burada bir şekilde geleceğim. Evet, senin için ben bir kapıdan geçeceğim. Hatta ben bunu kendim için yapacağım diyor ki bu da çok güzel. Gel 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 seni göstereyim. Gel göstereyim teyzelerine. Sen kale gibi sağlamsın. Benim de senin karşına kale gibi sağlam geçmemi istiyorsun. Bunu da anlıyorum. Ama şu an işin içinden çıkamıyorum diyor.
Gerçekten evet, vicdanını suistimal eden kim ya da kimler varsa şu an çok ciddi bir şekilde hepsinin yüzünü görüyorum diyor veya her şeyin farkındayım dediği bir enerji var. Geceleri uykusuzluk çekebilir, çok fazla baş ağrısı içerisinde olabilir, kendini çok kötü hissedebilir, bir depresyon enerjisinde hissedebilir. Ama buradaki bu enerji çok yoruyor aşırı şekilde. Yani şu an bugün gelsin size, İnanın yani siz konuşursunuz, o böyle sizi sadece dinler. Sorularınıza cevap veremez, net bir şey söyleyemez. Çünkü daha burada ben şu an bir çatışma, bir rekabet içindeyim aklımdaki kişilerle diyor. Yani onun aklındaki kişiler, yani kafasına takılan zihninde bir şekilde artık olan durumlarda ben burayı bitirmedikçe, ki gündeminde artık bunu ele almış bakın. Bunun artık kaçarı yok. Ki illaki bitecek, ayrılacak, gidecek ya da eğer üçüncü kişi değilse de işte işi gücüyse de artık neye kafayı taktıysa şu an takıntılı bir hale gelmiş bu durumla alakalı. Bu olay öyle ya da böyle bitecek, ölecek ve ondan, yani ölecek dediğim artık konu bitecek. Bunun farkındayım diyor. Çok iyi manipüle edildiğini, çok iyi bir şekilde dedim ya vicdani olarak suistimal edildiğini net biliyor. Ve bir şekilde size de gelmek istiyor. Yani şansı olan, şanslı olan, gerçekten bir kapıdan geçmesi e, ve bir şekilde kale gibi sağlam olan, çünkü size geldiğinde ancak kale gibi sağlam olduğunu, size geldiğinde ancak gerçekten bir şeylerin olduğunu tam olarak anlamış, idrak etmiş bir aklınızdaki kişi var. Ama buradaki duruma baktığım zaman da haç kartıyla beraber geliyor. Şu an zaten hem fizyolojik hem psikolojik kötüyüm diyor. Bazıları gerçekten hasta olabilir. Yani fiziki olarak, bazıları psikolojik olarak artık takıntı haline getirdiği durumlar olabilir. Ama dışarıdan böyle hiç böyle umursamayan, böyle işte nerede akşam orada sabah enerjisinin içinde olabilir. Ya da çok böyle keyfine düşkün ya da işte bir şekilde egosuna düşkün, burnum yerden düşse, burnum yere düşse almam dediği bir enerji içerisinde olabilir. Ama buradaki haç kartıyla beraber gerçekten şu an asla ne bir sorunuza cevap verebilir, ne size ortaya net bir şey koyabilir. Ne olacak dediğimde ki şurası gündem. Hadi yine burası biraz geçmiş de şurası şu an tam anın enerjisi. Hafta sonu enerjisine kadar buraya da niyetlenelim. Hafta sonu enerjisine kadar gerçekten iki kral formunda burada artık bir şekilde olmak isteyecek. Çünkü burada Adonis geldi ve buradaki bu Adonis'in, yani artık burada net bir kılıç kralı enerjisiyle beraber artık bir sizinle netleştiği, artık evet benim şansım sensin, ben bu kapıdan girersem hem kendim hem de senin için girmiş olacağım dediği bir enerjinin içinde olacakmış gibi de görünüyor. Bence şu an çok da böyle hani adım atmak isteyenler falan dursun. Yani şu an sizin adımınızı görecek durumda değil.
Bakın net söylüyorum. Hatta bazıları istediği kadar kral formunda olsun daha size yetersiz olacak. Yani sizin ya beklentileriniz çok büyük ya or- oradaki sorunlar bitmez gibi gelecek gözünüze. Bitirmek isteyeceksiniz. Belki onu yine böyle işte sıkıntılı göreceğiniz için bu sorumluluğun altına girmek istemeyeceksiniz birçoğunuz. Ve bu durum yüzünden de baya baya sıkıntı yaşayacakmışsınız. Sizin de böyle bir uykularınız kaçacakmış gibi de görünüyor. Hani diyorsunuz ya abla gelsin, abla gelsin. İşte Melike Hanım lütfen gelsin. Tamam, geldiği zaman da bu sefer sizin uykularınız kaçmaya başlayacak. Çünkü ne yapacağım diyeceksiniz. Olay biraz siz sanki sizin kucağınızda kalacakmış gibi de görünüyor. Çünkü buradaki sorun, sıkıntı artık her neyse tek başıma işin içinden çıkamıyorum enerjisinde şu an. Ve bu yüzden burada bayağı bir e, beraber zaman geçireceğiniz veya artık hayatınıza almasanız da buradaki durum içerisinde duyup görebileceğiniz bir durum var. Ama bazılarınız da artık gerçekten istemiyorum deyip gideceksiniz. Şimdi çok üzgünüm. Burada daha daha yaşanacak bir olay, bir konu, bir durum daha var. Yani yüzleşseniz de yine bir tartışma olabilir, yine uzaklaşabilirsiniz. Ya da koştura koştura gelir. Burada işte sizi bir yükseltir, yükseltir dersiniz ki ya tamam bu sefer oldu. Yine bir şey olur ve elinizi kolunuzu bir şekilde bağlı bir hale getirebilir ki sen diyor imparatoriçesin, ben bunun farkındayım ama gelsem de bir koştura koştura sana daha bunu tam net önünüze koyamayacak bir şeyi. Yani maalesef daha orada bitirmesi gereken işte işi, gücü, yani yaptığı, planladığı durumlar, kiminin eski eşi, kiminin üzgünüm hayatındaki işte partneri veya ailesi, yani şu an böyle aşk, ya, aşk Rabbimizin sadakasıdır diyor. Yani Yakut Rabbimizin sadakasıdır. Burada tamam, biz bir araya geleceğiz. Allah bilginin kapısını araya açar, o da baldan evini yapar. Yani bir şekilde mutlu olacağım seninle. Ben artık bunu biliyorum. Ama senin de biraz daha oturman, senin de bana biraz daha zaman vermen, yani biraz eli kolu bağlı kalman gerekiyor dediği de bir enerjinin içinde. Eğer ki sizi bir engellediyse yakın zaman içerisinde ayın sekizi, on sekizi, yirmi sekizi gibi bir engel, engeliniz açılır. Ama sorun burada engelinizin açılması değil veya siz engellediyseniz bir şekilde size ulaşmaya çalışır. Ama sorun bu değil. Yani geldiğinde böyle yüksek yüksek gelip sonra diyecek ki benim durmam lazım. İşte bu durmam lazım da bazılarınızda gerçekten yok bu değişmeyecek deyip ki gerçekten artık yani yine bir burada Ebrahat gibi görünüyor ama ben bunun sıkıntısından bir şekilde artık daraldım, bunaldım diye de yol almış olabilirsiniz. Ablaları bakın, bakın.
Kızıma bakın. Annem. Sen enerjiye mi geldin sen? Gel kucağıma gel. Bugün çok korktu. Gelin bakalım. Aşılarını falan oldu çünkü biraz canı yanıyor galiba. Şimdi diyor ki sen burada beni bırakabilirsin veya hiç bilmediğiniz bir şey varsa onu söyleyebilir. Bu yüzden artık eh artık bunu da mı yaptın ya da eh artık bu da mı çıktı işin içinden ya da yok ben artık dayanamıyorum bu bitmeyecek gibi bir şey olacak burada. Üzgünüm. Yani bir kendinizi bir sorgularsınız. E tamam geldi. Tamam ben işte onun için şansım, tamam gerçekten başaracağız. Gerçekten vicdanen rahatsız veya gerçekten bir şeyler olsun istiyorum. Evet kendini ortaya koyuyor ama o dur deme enerjisi bir beni bozuyor diyebilirsiniz. Üzgünüm çünkü Ebrahat enerjisiyle geldi. Yani hala dokunulmasını istemediği de şeyler var. İşte aile vardır, aileyle alakalı tamam çok soru sorma, benim anlattığım kadarı sana yeter diyebilir. Bu sizi sinirlendirebilir veya üzebilir veya kırabilir. Veya der ki bir karar vermem gerekiyor der. Artık o karar işte kendi hayatındaki artık sorun, sıkıntı her neyse bunu tek başına vermek ister. Ama bir taraftan sizden de destek ister. İşte hayatımda ol, yanımda ol, geleyim, gideyim, bir şeyler yapayım. Aslında niyeti güzel, kötü değil. Ama artık ya çok şey yaşadınız ya artık gerçekten hayatınızla alakalı ben de önümü görmek istiyorum dediğiniz bir enerjinin içindesiniz. Ya da artık yine bir eli kolu bağlı kalacağım, bu böyle değişmeyecek diye yüzde otuzunuz kırkınız gerçekten gidebilirsiniz. Yani burada artık ben imparatoriçe olsam ne, sen imparator olmadıktan sonra ben artık çolukla çocukla mı uğraşacağım diyebilirsiniz. Yani buradaki durum yaşı kaç olursa olsun, yani yaşı yirmi de olsa yetmiş de olsa hani toy davranabilir ya da ne yapacağını bilemez ya da size bir kendini anlatamaz. Bu durumda gerçekten sizi biraz yorabilir. Çünkü gelip sizi yükseltip yükseltip hani alttan da bir şey söyle, söylediğinde bak bende de böyle bir sıkıntı var ya da bende de böyle bir sorun var ya da bildiğiniz bir konu, bir durum, bir olay ya da bir kişi ise bile e şimdi sen bir dur ben bir orayı bir halledeyim dediğinde bir delirme enerjiniz de var yani burada. O yüzden yüzde otuzunuz kırkınız artık gerçekten yeter deyip buradan da uzaklaşacakmışsınız gibi de görünüyor. Ama uzaklaşmıyorum inadına hani ben çok emek verdim duracağım diyenler varsa da işte o süre artık her birinize göre değişeceği için Yine ben ne olursa olsun tamam dediğiniz bir yerde Allah bilginin kapısını arıya açar. O da baldan elini yapar enerjisi de olacakmış gibi de görünüyor. Şimdi üç tane kart seçmenizi istiyorum buradan. Kendi ilişkiniz ve durumunuz için. Annem sen mırlıyor musun? Kuşum benim. Oh. Bir numarayı seçenler. Çok şükür. Beni ruhumla tanıştıran, buluşturan, kavuşturan Rabbime gönül şükrüyle secde ederim ben. Burada gerçekten burada artık bir çok şükür diyecek bir numarayı seçenler. Ben de bir numarayı seçmiştim ya, hadi hayırlısı. Bir şükür enerjisine geleceksiniz karşılıklı olarak. İki numarayı seçenler. Ben sevgi adamıyım, sana doğru adım atabilmem için senden bir işaret veya bir nişan bekliyorum. Şimdi buradaki İşte ben bir şey yapmak istiyorum. Bir de on beş numara şeytan kartıyla da beraber geldi. Sorunları, sıkıntıları, takıntıları muhtemel siz silmiş olabilirsiniz, engelli, engellemiş olabilirsiniz. Siz bir uzaklaşmış olabilirsiniz. Arada bir yalan dolan enerjisi olmuş olabilir. Gelemediği için yüzü olmayan taraf bu taraf. O senden de küçük bir şey bekliyorum diyor. Peki burada bir küçük bir adım atmalı mısınız? Yani atmak isteyen atsın ama yani siz bilirsiniz. Şu an hayatındaki yine o durumları bitirmedikten sonra siz bilirsiniz. Yani bence onun gelmesini bekleyin ama illaki artık bir şey diyemeyeceğim. üç numarayı seçenler galiba sana aşık oluyorum dedi. Herhangi birini sevebileceğimden emin değildim ama seni sevdiğimi çok iyi anladım diyen bir aklınızdaki kişi var. Yani size aşık olduğunu anlamış ya da gerçekten aşıkmış. Bu birli zamanlar gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur. Uzun bir ilişki içindeyseniz artık gerçeğin tam olarak siz olduğunuzu görmüş. Yeni ise de sağlamlaşır. Birli zamanlar ora dedi. Peki bir numarayı seçenler, arındırıcı bu kadeh Allah'a mest olanlar için arınması gerekiyor. Yani tamam burada bir çok şükür enerjisi gelecek ama burası da ayın on dördüne kadar olabilir, on dört gün olabilir ya da işte on dört beşe gittiği için ayın beşi, on beşi, yirmi beşi, yani bir şeylerde arınma, kişiden arınma, olaydan arınma, durumdan arınma. Burada her iki tarafında belki kıskançlıktan arınacaksınız, belki öfkenizden arınacaksınız, belki hayatınızdaki kişiden arınacaksınız. Bu da belli olmaz çünkü her iki taraf için geçerli. Ama her iki tarafta burası da birli bir zaman, ayın biri, on biri, yirmi biri. Burası da yine aynı ayın biri, on biri, yirmi biri, on bir gün ya da ne bileyim onlu günler, bir gün, bir saat. Ama burası da aynı şekilde. Yani burası biraz ayın dördü, dörtlü günleri, ayın dördü, on dördü, yirmi dördü.
Ya da işte ayın beşi, on beşi, yirmi beşi gibi. Buradaki arınmaya bağlı bir şey. Aradaki arınması gereken huyu, suyu, her şeyi olabilir. Ama burada gerçek bir arınma olurken burada ben hala sevgi adamıyım diyor. Yani burasının biraz iki numarayı seçenlerde sanki biraz yüzü yokmuş gibi enerjisi de var. Ama bir şeyler toplanmaya başlamış mı? Evet. Ama yine söylüyorum. Şu an çok da böyle bir sizi görecek durumda değil. Yani sistem sıkıştırmış artık. Ama öyle ya da böyle geliyorum dedi. Bana gelsin iyilik kalıcıdır. Beni sevindirir tüm varlığıyla. Yani iyilikle bir şeyleri yapıp toparlayıp iyilikle gelmek istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi görünüyor şu an. Bana gelsin iyilik kalıcıdır. Beni sevindirir tüm varlığıyla. Bunu aşağıya mühürleyebilirsiniz. Gerçekten sizin de hayatınıza kolaylıkla, iyilikle, güzellikle, neşeyle gelsin. Bütünün hayrına gelsin hepimiz için diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. E, lütfen takip edelim, likelayalım, e, yorum yapalım ki bu enerjinin içinde olalım, alma verme dengesi için. E, ben de sevineyim kanalım bir şekilde artık büyüyor diye. Bana ulaşmak isterseniz videonun altında telefon numaram yazıyor. Hani oradan bana soru sorabilirsiniz. Benim için merak ettiğiniz bir şeyler varsa hikayenizi sorabilirsiniz. Ya da Instagram hesabımdan Melike'nin Tarot Bahçesi'nden de ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.